Protein oranı oldukça yüksek bir öğün yapacağız. Yani kapalı hamburger. Of of of, kestikçe kokusu geliyor şu anda. Yani o kadar sulu kalmış ki içi. Köftenin suyu aktı bile. Herkese merhaba, ben Özlem. Sağlıklı ve lezzetli tariflerin buluşma noktası olan kanalıma hoş geldiniz. Bugün protein oranı oldukça yüksek bir öğün yapacağız. Yani kapalı hamburger. Öncelikle hamburgerin ekmeğini yapıyoruz. bir bölü üç bardak kadar siyez unu. Ben siyez unu kullanıyorum. Siz başka bir un da kullanabilirsiniz. Ve yaklaşık bir yemek kaşığı kadar da yoğurt. Şöyle biraz bir karıştıralım. Biraz daha yoğurt ekleyebilirim. Şimdi duruma göre biraz daha un ekleyebilirim. Şöyle bir kıvam oluyor. Buna çok az daha malzeme eklemem gerekiyor gibi. Biraz daha un ekliyorum buna. Çok çok az. Küçük bir un, e, küçük bir malzeme yapmak da, hamur yapmak da çok zor gerçekten. Büyük olunca biraz daha rahat yapılıyor ama tekte biraz zorluyor. Evet. Bu daha iyi oldu gibi şu an. Aynen. Zaten çok büyük bir hamura ihtiyacımız yok. Bu gayet yeterli. Biraz daha bile un ekleyebilirim. Şimdi biraz daha ekleyeceğim. Daha rahat açılsın ve zorlamasın diye. Yoğurt ve siyez unu kullanarak gayet güzel bir hamburger ekmeği yapmış olduk. Şimdi biraz bunu dinlendireceğim. Bunu dinlendirirken köfteyi yapacağım. Ee, zaten mantar da şu an soteleniyor. Mantar da ekleyeceğim tabii ki hamburgerimize. Evet, bu böyle güzel bir kıvam. Biraz daha bile un gerekebilir. Arkadan da mantar kokusu geliyor mis gibi. Onu da hamburgerimize ekleyeceğim. Benim için mantarsız bir hamburger çok mümkün değil. Evet, şimdi bunu böyle dinlenmeye bırakıyorum. Kenara alayım. Şimdi köfteye başlıyoruz. Yaklaşık yüz seksen gram kadar kıymamız var. Bunun üzerine biraz sarımsak püresi. Şöyle. Maydanoz. Tuz. Karabiber ekliyoruz ve şimdi bunu karıştıracağım.
Maydanozumuzu ve sarımsağımızı iyice yediriyoruz. Sonra bunu yüksek ateşte böyle içi sulu kalacak şekilde tavada pişireceğiz. Mantarlarımız sotelendi. Şimdi mantarları tavadan alıp kıymamızı koyacağım köftemize. Kocaman bir köftemiz oldu. Bu zaten pişince küçülecek biraz. Şimdi ekmek için hazırladığımız hamuru şöyle açıyoruz. Zaten çok ince bir hamur olacak. Altına un koymuştum. Bunu böyle olabildiğince inceltmeye çalışalım şimdi. Köftemiz de pişti bu arada. Merdaneyi ilk kullandığım tarifim, şey oklava pardon. Siyez unundan yaptım bunu bu arada. Tekrar hatırlatayım. Siyez unu bence oldukça başarılı oldu. Bakın şöyle incecik bir hamur oldu. Çok güzel. Hamurun şeklinin hiçbir önemi yok. Sadece hamur olsun. Köftemizi ve mantarımızı içine koyabilelim. Bize yeterli. Bu da neredeyse oldu gibi. Hop. Evet. Şimdi bunun içine kaşarı, köfteyi ve mantarı koyacağım. Şöyle son bir inceltme daha yaptım. Evet. Önce mantarımızı koyuyorum. Mantarımızın üzerine içi sulu köftemizi koydum. İnşallah kapanacak. Son olarak da üzerine şöyle iki tane kaşar peyniri. Bir tane daha koyayım, üç olsun. Şöyle bol kaşarlı. Şimdi bunu yavaş ve sakin bir şekilde kapatıyoruz. Vallahi beklediğimden daha iyi olacak gibi. Hiç kendimde hamur açma performansı beklemiyordum ama wow, vallahi çok güzel oldu. Bakın şöyle, şunu da hafif incelttiğim için. Şimdi bunu, bazı yerleri böyle açık kaldı ama çok ince olduğu için hiç sorun değil. Şimdi bunu e, çok kısık ateşte tavada yaklaşık on beş dakika kadar pişireceğiz. Evet arkadaşlar, köftemizi yaklaşık yirmi dakika kadar arkalı önlü şekilde pişirdim. Şöyle bir görüntüsü oldu. Şimdi yavaşça kesiyorum. Bayağı da sıcak. Of of of, kestikçe kokusu geliyor şu anda. Biraz sıcak. Kokusuna inanamazsınız. Yani o kadar sulu kalmış ki içi.
Şöyle. Köftenin suyu aktı bile. Yani şu an ısırıp deneyemeyeceğim çünkü çok sıcak. Kaşarlar erimiş. Köfte bence gayet güzel sulu görünüyor. Bakın. Severseniz eğer. Ve mantar. Şimdi denemek için sabırsızlanıyorum çünkü çok güzel koktu ve bayağı soğudu, artık denenir. Çok güzel. Arkadaşlar mükemmel olmuş. Yani ilk defa ben böyle hamur gibi bir şey yaptım evde. Ve siyez unuyla yaptım. Hiç beklemedi de biliyorsunuz. Direkt yapıp malzemeyi içine koydum ve biraz pişirdim. Bir tarafını biraz fazla pişirmişim sadece. Bir tık yandı. Ama toplamda yirmi dakika on on şeklinde pişirirseniz çok güzel tutuyor. Ben bayıldım yani, çok güzel olmuş. İçine bu arada başka şeyler de yapabiliriz bunun. Tavuk olabilir. Tavuk köftesi tarzı bir şey olabilir. Ya da sadece mantar sote olabilir. Ya da sebzeli bir şey olabilir. Tarif çok güzel. Artık çeşitlendirmesi size kalmış. Tarifimiz bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.